Belen kahvesine baktım ola ya.
Ormancı türküsünün bestecisi devlet sanatçısı Nazmi Yükselen, Milas'ta tedavi gördüğü özel hastanede seksen dokuz yaşında hayatını kaybetmesinin ardından bugün toprağa verildi.
Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı.
Devlet sanatçısı Nazmi Yükselen, Milas'taki liselilerle söyleşi etkinliğinde son defa türkülerini söylerken çekilen görüntüleri ortaya çıktı.
Şu Milas'ın içinde ben bir tek güldüm.
Geçen yıl Kasım ayından bu yana sık sık safra kesesi ve karaciğer rahatsızlığı nedeniyle tedavi gören söz yazarı, bestekar, devlet sanatçısı Nazmi Yükselen dün sabah saatlerinde yaşamını yitirdi. Birçok türkü derleyen ve yazıp besteleyen evli ve iki çocuk babası Nazmi Yükselen'in en göze çarpan eserlerinden birisi ise Ormancı türküsüydü. Kültür Bakanlığı tarafından devlet sanatçısı olarak onurlandırılan Nazmi Yükselen'in ölüm haberi büyük üzüntü yarattı. Nazmi Yükselen bugün Milas Kurşunlu Camii'nde öğle namazının ardından kılınacak olan cenaze namazından sonra Milas Şehir Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Can verirken feryadı arşa yükseldi.
Nazmi Yükselen kimdir? bin dokuz yüz yirmi altı yılında Milas'ta doğdu. İlk ve orta öğrenimini Milas'ta tamamlayan Yükselen, bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'a askerlik yapmak üzere gitti. Sonrasında İstanbul Radyosu'nun açtığı ses yarışmasında başarılı olarak İstanbul Radyosu'nda çalışmaya başladı. bin dokuz yüz ellide ilk plağını çıkaran Nazmi Yükselen, Bodrum Hakimi ve Karaova Düğünü adlı şarkıları yazıp besteledi. Ormancı, Şu Milas'ın içinde bir gül bendim adlı türkülerini derleyen Nazmi Yükselen, T R T repertuarına sundu. Nazmi Yükselen'in ismi bir süre önce evinin olduğu caddeye verildi.